Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Merkür Kova seyahatinden ve Merkür Merkür'ün bu seyahati içerisinde retroya girmesi, Oğlak burcuna kadar gerilemesi, tekrardan işte oradan düze geçmesi vesaire vesaire. Burçlar ne şekilde etkiler alacak bundan bahsediyorum. Burada artık son burçlarımız Yay, Oğlak, Kova ve Balık'tan bahsedeceğiz. Böyle böldüm. İnşallah beğenmişsinizdir. Tek bir video olması yerine böyle bir şey yaptım. Şimdi tabii e, Merkür Kova seyahati ve retrosuyla alakalı ve aynı zamanda önemli açılar. Bakın Mart ayında ve Şubat ayında önemli açılar yapacak Merkür ve bunların bize toplumsal anlamda getirileri olacak. Bununla alakalı ilk videomu izleyebilirsiniz. Merkür Kova seyahati ve retro seyahati ile alakalı bir video çektim kısacık. Onu izleyebilirsiniz. Orada genel hatlarıyla konuşuyoruz Merkür'ü. Şimdi gelelim Yay burçlarına. Sevgili Yay burçları, siz bu Merkür Kova seyahatini üçüncü ev konularınızdan alacaksınız. Ve sonrasında Merkür orada retroya girecek. Ve retroya girecek, gerileye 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 Oğlak burcuna kadar, yani sizin ikinci evinize kadar gerileyecek. Şimdi öncelikle Merkür Kova size güzel bir açı kuruyor üçüncü evde. İlk geçtiği gibi Merkür Kova'ya iki Ocak'tan on bir Ocak tarihine, on Ocak tarihine kadar diyelim. Zihinsel konularınız çok aktif olacak. Yeni insanlarla tanışmak, yeni projelere imza atmak, el sıkışmak, bir şeylere başlamak, bir şeyler satın almak konusunda Merkür size acayip bir şekilde destek verecek. Zihniniz çok aktif olacak. Aklınıza hiç gelmeyen orijinal fikirlerin geldiğine tanık olacaksınız. Sosyal çevrenizden destek alacaksınız. Ortaklaşa işlerde bulunmak isteyeceksiniz. E, bu dönemde imzalar, projeler, iletişim had safhada olacak. Ve sonra orada üçüncü evinizde Kova'da retroya girdikten sonra bu Merkür biraz tabii bu konularda bir yavaşlama, bu konularda bir aksiliklerin gündeme gelmesi, ee, ondan sonra. Tabii şimdi retro bile olsa size güzel bir açı kurduğu için, haritanızı da bilmediğim için özellikle yeni bir şey almayın. Var olan eşyalarınızı öncesinde bakın hemen o günlerde değil şimdiden dinliyorken koruyun. E, tadilat gerektiren şeyler varsa tamir ettirin, onarın ondan sonra. Çünkü retroda kalırsınız ortada. Düzelmesi de çok zor olur. Dolayısıyla dikkat. Önemli e, eşyalarınızı koruyun, kollayın yani. Yine aynı zamanda biraz dalgın olabilirsiniz, kafası karışık olabilirsiniz bu dönemde. Yani kafamı toparlayamıyorum, bir plan yapamıyorum diyorsunuz o dönemde Merkür Retrosu'nda. Bu çok normal. Ee, birazcık daha sezgisellik getirecektir ama tabii realitede arkadaşlar iletişimde problemler, hata yapmaya yatkın olmak, ee, ondan sonra kafa karışıklığı sebebiyle yanlış yere imza atmak, yanlış kişiye yanlış şeyi söylemek, yanlış anlamak, algılamada problem, bunların hepsi gündeme gelebilir. Olumlu açı olduğu için güzel haberler de alabilirsiniz geçmişten gelen. Yani işte geçmişte şu işe başvurdum, haber geldi. İşte şu kişiye şunu söyledim, haber geldi gibi olumlu sonuç getiren haberler de alabilirsiniz bu retro döneminde. Sonrasında Merkür Gerileyecek ya Oğlak burcuna kadar. İkinci evinize gerilediğinde retro Oğlak tekrar ikinci evinize geldiğinde ise e, maddi kaynaklarınız, iş hayatınız, kurumsal hayat, kurumsal hayatınızda görüştüğünüz insanlar, kimseler, alacak verecek konularıyla alakalı bir takım problemler, aksaklıklar ve sorunlarla haşır neşir olabilirsiniz ya da güzel açılar alıyorsa eğer oradaki Merkür Oğlak retrosu, belki de burada bir geçmişin değerlendirmesi. Ya ben bunu nasıl düşünemedim? Aslında ben şuradan para kazanabilirdim ya da işte şunu şu anlamda değerlendirebilirdim gibi gibi konuları değerlendirmeye de alabilirsiniz. Biraz daha konu geçmiş ve maddi kaynaklar olacaktır sizin için bu dönemde. Unutmayalım ki Merkür orada Plüton'la kavuşacak. Yani hali hazırda Venüs de biliyorsunuz halen oradaydı. E, Plüton'la kavuştuğu Oğlak Burcu'nda retro. Yani o maddi kaynaklar ve aslında alt temelde şöyle baktığımız zaman değerler, kendinize verdiğiniz değerle alakalı artık bozuk olan, çürümüş olan nasıl bir bakış açısı varsa, nasıl bir düşünce, nasıl bir kalıp ve inanç varsa Plüton onları yıkmaya ve dönüştürmeye geldi diyebilirim. Ve Merkür de bunu tetikliyor arkadaşlar. E, sonrasında Merkür zaten orada düz hareketine, düz hareketine başlayacak Oğlak Burcu'nda. Dolayısıyla evet, dönüştükten ve güçlü hale geldikten sonra oradaki bütün sorunları ve mekanizmayı çözümledikten sonra artık çok daha güçlü yeni kararlar almaya doğru gideceksiniz. Yeni projeler, yeni anlaşmalar, yeni bir iş, yeni bir kariyer, yeni bir gelir kaynağı belki de e, ve ileriye dönük adımlar atmaya doğru gideceksiniz. Ve Merkür nihayet on beş Şubat'ta düz hareketinde Merkür e, Kova burcuna geçtiğinde üçüncü evinize, dediğim gibi yine zihniniz çok aktif olacak. E, böyle çok güzel fikirler, projeler, aktif olmak, sosyalleşmek, bunlar had safhada olacak bu dönemde. Gelelim Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlaklar, siz Merkür Kova seyahatini ikinci evinizden alacaksınız. Ve Merkür Kova ikinci evinizde retroya girecek ve sizin sonrasında birinci evinize kadar gerilemeye başlayacak. Dolayısıyla öncelikle ikinci evde tabii ki de maddi konularınızla ilgili, öncesinde düz hareketinde olacağı için maddi konular, maddi kaynaklar, gelirlerinizi arttırmak, gelirlerinizi düzenlemek, işe girmek, işten çıkmak, işte işle ilgili görüşmeler yapmak, imzalar, anlaşmalar, projeler, tanışıklıklar, bunlar gündemde olacakken orada Merkür retroya girdiğinde ise bu sefer biraz daha geriye dönük şeyler, yani geriye dönük sorunları çözmek, geriye dönük projeleri değerlendirmek, geriye dönük aksaklıkları çözümlemek ya da sizin de aynı şekilde işte geçmişte şöyle bir şey yapmayı düşünüyordum, yarım bırakmıştım ya da kafama yatmamıştı ve belki bu bir şekilde önünüze gelebilir ve bunu değerlendirmek isteyebilirsiniz bu dönemde.
Sonrasında Merkür sizin burcunuza kadar gerileyecek. Ee, Oğlak burcuna kadar gerileyecek. Bu da e, biraz böyle kendinizle ilgili değişiklikler yapma isteği, kendinizi sorgulama, içe dönme, kendinizi bir değerlendirme, bir süzgeçten geçirmeye doğru sizi götürebilir. Fiziksel görüntünüzle alakalı değişiklikler, düzenlemeler yapmak isteyebilirsiniz. Yani düzenlemeler derken atıyorum yanlış bir işte saç işlemi yaptırmışsınızdır. Bu Merkür Oğlak Retrosu birinci eve gelince ya ben bunu gidip cila attırayım ya da bir düzelttireyim falan diyebilirsiniz. Düzeltme derken ondan bahsediyorum. Yeni bir şey tabii ki önermiyoruz. Onun dışında birazcık siz de aslında kafa karışıklığı, dalgınlık ve belirsizlik etkisi altında olabileceğiniz için dikkatli olmanız gerekiyor. İletişim kurarken, işte bir şeye imza atarken, bir şeye karar verirken çok daha dikkatli olmanız gereken bir süreç. İki defa, üç defa, dört defa, beş defa artık ne kadarsa böyle kontrolcü olmanız gereken, kontrol etmeniz gereken bir süreçte olacaksınız. Çünkü Merkür tepenizde retro olacağı için kafalar çok karışık olacak arkadaşlar. Biraz daha içsel olarak kendinizi bir değerlendirme, isteklerinizi gözden geçirme, hedeflerinizi gözden geçirme zamanı. Zaten Plüton tepemizde, e, Oğlak Burcu'nun tepesinde. Dolayısıyla Merkür Plüton'la da kavuşacak. Yani Plüton arkadaşlar bakın Venüs'le kavuştu, Merkür'le kavuştu. Zaten sizin burcunuzun üzerinde, bizim burcumuzun üzerinde dönüştürüyor. Bozuk olan, çürümüş olan yapıyı yıkıyor, dümdüz ediyor ve küllerimizden doğurmayı amaçlıyor Plüton. Daha güçlü bir hale gelmemizi istiyor. O yüzden bunu asla unutmayın. Zihninizde bir takım depresif, kaygı getiren, böyle gölge etkiler, kindarlık, kıskançlık, intikam gibi şeylerle haşır neşir olduğunuzda, o duygulara böyle bir e, açığa çıktığında, yüzeye çıktığında lütfen onları dönüştürmeyi seçin. Bir takım teknikler var, şimdi onlara hiç girmeyeyim. Dönüştürün ve güçlü hale gelin. Çünkü sonrasında Merkür bakın yedi Şubat itibariyle düz hareketine geçiyor. Sizin burcunuzda artık çok daha kararlı, çok daha aktif, zihinsel konularda, iletişim konularında inanılmaz derecede başarılı olabilecek, ileriye dönük kararlar alabilecek bir zamana doğru geçiyorsunuz ve on beş Şubat itibariyle Merkür Kova burcuna geçeceği için sizin ikinci evinize on Mart iki bin yirmi ikiye kadar maddi konular, maddi kaynaklar, gelirlerinizi arttırmak, düzenlemek, iş, iş yaratmak, işe girmek, işten çıkmak gibi konular e, gündeminiz olacaktır bu süreçte. Şimdi gelelim Kova burçlarına. Ee, sevgili Kova burçları, çok hızlı konuştum, birden tıkandım. <laughs> Şimdi siz şimdi bu Merkür Kova etkisini tabii kendi burcunuzun üzerinden alacaksınız. Sonrasında sizin burcunuzda Merkür retroya girecek ve on ikinci evinize kadar, Oğlak burcuna kadar gerileyecek. Bu ne anlama geliyor? Tabii ki Merkür ilk geçtiği zaman Kova'ya sizin için böyle bir oh yani <laughs> böyle rahatlama. Evet artık göz önündeyim, artık kararlıyım, hedeflerime doğru gidiyorum, kendimi daha iyi hissediyorum, enerjik hissediyorum hali gelecek. Ya da e, birazcık daha böyle mücadele etmem gereken şeyler var. Zihnimi kullanmam lazım. İşte ne bileyim şu sosyal ilişkilerimde başarılı olmam lazım gibi gibi kararlar almaya doğru götürecek sizi aslında. Kararlı olacaksınız, aktif olacaksınız.
Göz önünde olacaksınız bu dönem. Sonrasında fakat Merkür sizin burcunuzda retroya girdiğinde arkadaşlar sizin için de yine dalgınlık, kafa karışıklığı, belirsizlik ve plansızlık durumları gündeme gelebilirken dolayısıyla hata yapmaya yatkın olabilirsiniz. Dolayısıyla dikkatli olmanız gerekiyor. Her aldığınız kararda, her insanlarla böyle iletişim kurduğunuzda, önemli konuşmalarınızı yaptığınızda, önemli yazılar paylaştığınızda dikkatli ve temkinli olmakta fayda var. üç defa, dört defa, beş defa ne kadarsa, ne kadar lazımsa kontrol etmeniz ve emin olmanız ve garantici olmanız gerekiyor bu süreçte. Onun dışında tabii ki fiziksel görüntünüzle alakalı değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz ama tabii önermiyorum. Sadece dedim ya önceki burçlarda dediğim gibi işte saçında diyelim ki ya ben bu rengi beğenmedim ama radikal bir değişiklik yapmayacağım. Gidip bir cila attırayım falan ya da işte gidip ucundan şurasını alayım yanlış kesilmiş. Bu tarz düzenlemeler için uygun ama radikal değişiklikler için uygun değil. Bu dönemde tabii kendinizi beğenmemek falan e, bu tarz konular gündeme gelebilir ama merak etmeyin, bu geçici bir süreç. E, o retro sizi birazcık böyle hissettiriyor. Ve iletişimde yanlış anlaşılmalar. Yani karşınıza gelip birisi mavi der, siz pembe anlarsınız. Siz pembe dersiniz, o siyah anlar gibi. Anlatabildim mi? Bu tarz böyle iletişimde aksaklıklar, sorunlar. Sen onu söyledin, ben söylemedim, yanlış duydum, duymadım falan konuları da maalesef ki gündeme gelebilir. O yüzden diyorum zaten kafayı toparlamak zor olacağı için daha dikkatli, daha temkinli olmanız gerekiyor bu dönemde. Sonrasında Merkür Oğlak Burcu'na kadar gerilediğinde, yani on ikinci evinize, bu sefer de arkadaşlar gizli düşmanlıklar, bunlarla yüzleşmek, arkanızdan dönen oyunlarla karşı karşıya kalmak, bir şeylerin açığa çıkması, sırların ve gerçeklerin açığa çıkması, bunlar gündeme gelebilir. Aynı zamanda sağlık konularınız gündeme gelebilir. Yine aynı zamanda e, böyle kapatmak istediğiniz bir takım böyle bilinçaltı inançlarınız, travmalarınız varsa bu dönemde bunlarla yüzleştirebilir gökyüzü sizi ve bunları aslında çözmenizi istiyor. Bunları dönüştürmenizi istiyor. Yani o bilinçaltı inançlarınızın artık negatif tarafını değil de belki de biraz daha pozitif tarafını görebilmek, negatif tarafını dönüştürebilmek ya da farkına varabilmek. Çünkü Plüton etkisi var, unutmayalım. Bunları istiyor sizden gökyüzü. Dolayısıyla ilk etapta biraz böyle kaygılı, depresif, sıkıntılı, e, takıntılı, saplantılı durumlarla, böyle o duygularla haşır neşir olabilirsiniz. Sakın korkmayın, bastırmayın, ezmeyin o e, duyguları. Onları açığa çıktığı zaman tabii ki doktor değilim. E, gerekirse yardım alarak, gerekirse kendiniz başarabiliyorsanız eğer o duyguları dönüştürmeyi seçin. Çünkü sonrasında Merkür Oğlak Burcu'nda düz hareketine geçtikten sonra on ikinci evinizde geçecek artık ve siz içsel olarak çok güçlü kararlar almaya doğru gideceksiniz. Yani artık hayatımla ilgili, e, rutinimle ilgili, sağlığımla ilgili, kendimle ilgili şu şu kararları alıyorum ve şu şu hedefleri uygulamak istiyorum gibi gibi böyle sağlam adımlar atmaya doğru başlayacaksınız. Çünkü bir sonraki adımda Merkür artık sizin burcunuza geçiyor. Sorumluluk yükleneceğiniz bir zaman dilimi başlıyor. Unutmayalım ki Satürn sizin burcunuzda.
Merkür iki Mart'ta Satürn'le kavuşacak. Yani sizin yine iş, kariyer ve kendinizi ilgilendiren ve ilişkilerle alakalı konularda biraz böyle sorumluluk yükleneceğiniz bir zaman dilimi diyebilirim. Peki gelelim son burcumuz balık burçlarına. Sevgili balık burcu, balık burçları, siz Merkür Kova etkisini on ikinci evinizden alacaksınız ve Merkür orada retroya girecek ve on birinci evinize kadar, Oğlak burcuna kadar gerileyecek. Şimdi Merkür on ikinci evde düz hareketindeyken ne getirir size? Birazcık daha size de aslında bu dönemde içsel kararlar, içsel sorgulamalar, bilinçaltı konularıyla eğilmek, işte sizin ya da aile bireylerinizin, çalışma arkadaşlarınızın sağlık konuları varsa onlarla ilgilenmek, onlara destek olmak, yardımlarda bulunmak isteyebilirsiniz. Onun dışında birazcık daha böyle ilham, yaratıcılık gerektiren hobileriniz ve ilgi alanlarınız varsa bunlarla ilgilenmek ve haşır neşir olmak isteyebilirsiniz. Sizin de birazcık daha içinize döneceğiniz, sezgilerinize kulak vereceğiniz bir zaman dilimi olacaktır. Yine Merkür orada retroya girdiğinde sizin de arkanızdan dönen oyunlarla yüzleşmek, eski bilinçaltı kalıplarınızla yüzleşmek, bunları dönüştürmek, bunları yönetebilme becerisi aslında gündeme gelecektir. Bir gözden geçirecek aslında. Gözden geçirmenizi istiyor aslında gökyüzü sizin. Bilinçaltı konularınızı, ruhsal konularınızı, sağlık konularınızı, yaratıcılık gerektiren konularınızı bir şöyle gözden geçirmenizi ve buradaki aksaklıkları çözmenizi istiyor olabilir gökyüzü. Yine dediğim gibi gizli düşmanlıklar ve bir takım sırların da açığa çıkmasıyla bu dönemde yüzleşebilirsiniz. Onun dışında tabii Merkür Oğlak Burcu'na kadar gerileyecek ve sizin on birinci evinize doğru gidiyor. Ve orada Plüton var, biliyoruz ki orada da bir kavuşum halinde olacak Merkür. Dolayısıyla hedef, hayal, idealler, sosyal çevre ve bazılarınız için aşk, flört konuları, çocuklarla alakalı konular gündemde olacak. Yine burada bir takım dönüştürmeniz gereken e, bilinçaltı kalıplarınızla yüzleşebilirsiniz. Bunu ya içsel yaşarsınız, içsel sorgulamaya doğru götürür sizi gökyüzü ya da dışsal olarak, yani sosyal çevrenizde yaşadığınız bir takım aksaklıklar, aşk hayatıyla alakalı bir takım aksaklıklar ve problemler, bunlarla yüzleşmek, hedefinize doğru giderken engellerle karşılaşmak, sorunlar ve iptallerle karşılaşmak ve bunun sizi birazcık daha içinize döndürmesi. Yani neden ben bu sorunu yaşıyorum, işte ben bu sorunu nasıl düzeltebilirim gibi böyle sorgulamalara doğru götürmesi mevcut. Ve zaten bunu yapmanız da gayet güzel ve olumlu bir davranış olur. Çünkü orada plütonik bir etki var. Dolayısıyla zihinsel konularda bozuk olan, çürümüş olan, eskimiş olan ve size hizmet etmeyen nasıl bir düşünce varsa bunu Plüton dönüştürmek istiyor. Geçmişte böyle e, attığınız, e, umursamadığınız, bastırdığınız ne varsa Plüton bunları açığa çıkartmak istiyor. Merkür retro enerjisiyle beraber ve bunların dönüştürülmesini istiyor, dönüştürmenizi istiyor.
Dolayısıyla yüzleşin ve dönüştürmeyi seçin diye söyleyebilirim ben. Tabii ki ben doktor değilim. E, gerektiği yerde yardım almaktan da çekinmeyin sevgili balık burçları. Ve sonrasında Merkür düz hareketine geçecek. Ne zaman? yedi Şubat'ta Oğlak Burcu'nda. Ve burada artık siz birazcık daha hedeflerinizle alakalı, aşk hayatınızla alakalı, çocuklarınızla alakalı ve maddi koşullarınız, kariyerinizle alakalı yeni kararlar almak, ileriye dönük, ileriye dönük adımlar atmak isteyeceksiniz. Fakat e, bu dönem çok böyle uzun sürmeyecek. Çünkü sonrasında on beş Şubat'ta bakın Merkür e, Kova burcuna geçiyor. Yani sizin on ikinci evinize. Dolayısıyla burada da yine sağlık, e, kapalı mekanlar, kapalı alanlar ya da sizin birazcık daha böyle kendinizi gizlemek istediğiniz zamanlara doğru gidiyorsunuz. Yani artık böyle çok bir şey konuşmayayım, kendi içime döneyim, kendim işte bir şeyleri kararlaş, kararlaştırayım, işte kendime yeni ilgi alanları edineyim, eğitim alayım, geliştireyim falan diyeceğiniz bir süreç. Zaten Merkür'ün de sizden istediği şey bu on ikinci evinizde sevgili balık burçları. Evet, bu videomuzda bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler diliyorum.